Şimdi bu videoyu niye açtım? Aylardır açmadığım videomu çok güzel bir şey için açtım. Peki benim hamile olmam şaka mı? Şu an on üç haftalık hamileyim. Bu konuyla ilgili hiç bahsetmedim. Hiç bir video çekmedim. Bununla ilgili de konuşmak çok istiyorum ama evde çekerim artık. Öyle. Oha, neyin olduğunu unuttum. Bugün anneler günü. on iki Mayıs Pazar günü ve kent ormanına geldik. Arkadaşlarımızla toplandık. Çok güzel bir şey için toplandık bugün. Çünkü bebeğimin cinsiyet partisini öğreneceğim arkadaşlarımla. Yani inanılmaz bir duygudayım. Emre'yi bekliyoruz. Gelecek birkaç kişi daha var. Şimdi yakınlarımdan cinsiyet tahmini alacağım. Şimdi tek tek hepsini çekeceğim.
Şey yapıyor. Orada oradan gelecek şey yapacak da.
Sen sakin ol Şenol.
Ben sakinim.
Şenol, senin tahminini alacağım şimdi.
Evet. Kız.
Kız mı hissediyorsun sen de?
<laughs> Evet.
Tamam. Sen bebeğin nesisin onu söyle.
Ben bebişin anne tarafından teyzesi, <laughs> baba tarafından halası, kız hissediyorum.
Kız.
Kız.
İki.
Ben e, bebeğin teyzesiyim. Aren sen söyle bence ne hissettiğimizi anneciğim.
Dur bir dakika. Ne hissediyorsunuz aşkım?
Kız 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 kız.
Kız üç oldu. Teyze.
Aşkım kız diyorum. Başka bir şey diyemiyorum.
Kız. <laughs> Dört oldu. Abla.
Evet, ben bebeğin teyzesiyim ve kesinlikle kız hissediyorum.
Allah beş. Akif Eymen, sence ne?
Ben ben ne neydi?
Neydi? Kız mı ya erkek mi?
Ben e, ne, ne diyeceğim?
Kız mı hissediyorsun bebeği, erkek mi?
Nasıl diyeceğim ki?
Benim bebeğim sence kız mı erkek mi olacak?
Teyzene söyle.
Kız.
Kız mı? Altı mı olduk? Altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Sen bebeğin nesisin?
Abisi.
Abisi aşkım benim. Ali Asaf? Kız mı erkek mi?
Sekiz kişinin abisiyim ben artık.
Ben be, ben bebeğin abisiyim. Kız, kız hissediyorum.
Aşkım ya. <laughs> Cemil.
Ya benim şimdi siyasi bir hayatım var. Kızım ama.
Cemil, sence ne? Kız mı erkek mi?
Ya ben erkek olduğunu düşünüyorum ya.
Erkek.
Evet.
Tek erkek sensin şu an hisseden.
Neden biliyor musun?
Kim var? Murat abim.
Kamerayı kapat söyleyeyim nedeni.
Ha, söyle.
Kamerayı kapat.
Hayır, her şey şeffaf bizde.
Anne gözlüğümü vereyim.
Ben de erkek olduğunu düşünüyorum.
Erkek. Tamam, iki oldu.
Bakalım kısmet.
Hadi bakalım.
Bekliyoruz. Akşamki maçlar kadar bekliyoruz.
<laughs> Aynen.
Maçlara yetişeceğiz mi bu arada?
Bana geliyorsun. Ben biliyorum ki ben benim saniyem olmaz.
Aa evet.
Ben biliyorum yani, ben söylemeyeceğim.
Tamam ama yine de e, bir şeyler söyle.
Ne söyleyeceğim? <laughs> Olmaz.
<laughs> Aa.
Adamın dediği olur.
<laughs>
Sağlıklı olsun da. Ne olursa olsun. Öyle söyleyeyim.
İnşallah. Nerede Eylül?
Ön bak Ömer'le şey oldu.
Ha.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Ya bizi videoya çekmenin bir manası yok ki. Eşin yok.
Gelecek o da, onları da çekeceğim.
Tamam, FaceTime bağlanalım. Kamerayı sen buraya koy, onları çeksin. Gel.
O taktı. Sen ara Emre'yi FaceTime.
Abi bak ben maça yetişmem lazım, yetişemiyorum.
Açarız sana maç.
Yok, başka bir yerde izleyeceğim arkadaşlarımla.
Aa, asıl o zaman şaşıracağız.
Erkek olursa peki hepimiz şok.
Çok iyi.
E peki biz bunu söyledik, ne kazanacağız?
Ya işte tahmin. Bir şey kazanmayacak. Sana ne vereyim?
Kısır.
<laughs> Cemil.
Sıcakların arasında.
Sarma.
Aşkım neredeler?
Bugün en çok yorulan kişi Şenol. <laughs> Yol tarif etmekten.
Görkem gelmiş.
Allah aşkına nerede gelmiş?
Görkem şu yolda aşağıya doğru inip gelecek şimdi de.
Abi burası bu kadar karışık bir yer değil.
Emre hala <laughs> soruyor ama.
Kurban olsunlar ya.
Allah'tan tek yol var. Çok şükür ki.
Ya onu diyorum zaten.
Çok sinir oldum.
Ya Emre'ye desen kaybolsam biz...
Takip etti bu. Yengesiyim.
Eylül, evet, sıra sende.
Gelecekteki yenge.
Evet.
Ben kız hissediyorum. Kız olacak gibi.
Ya. Ömer.
Herkes kız. Ömer ne hissediyorsun?
O kamerayı gördün mü?
Ben?
Nasıl ben?
Başta öyle de.
<laughs>
Ben, sen bebeğin neysin?
Dayı.
Söyle.
Dayısı olacağız inşallah. Ee, ya herkes kız hissediyor ama bence erkek ya.
Aha. Gerçekten mi?
Bilmiyorum, bilen tek kişi olarak abimin tepkilerini ortaya koyduğum zaman erkek gibi hissediyorum.
Ha. Hadi bakalım.
Çünkü ilk bana söylediği zaman sanki böyle bir heyecan vardı vesaire. Kız olsa da heyecan olacak tabii ki ama erkek olursa maçtır odur, Beşiktaş'tır falan da filandır.
Allah Allah. <laughs> Ömer bu anı bekliyormuşsun.
Bunda bunu bunu bunu
<laughs> Ömer röportaj veriyor. <laughs> Sadece bir soru sordum sana.
öyle. O şekilde yani.
Erkek yani.
Hayırlısı olsun.
Hadi bakalım. Bebeğimin halası.
Halası. <laughs>
<laughs> Sonunda geldin.
Sonunda çok şükür.
Işık burada daha iyi. Ne hissediyorsun?
Sağlıklı olsun.
Ya tamam. Sağlıklı olsun.
Ya erkek olacak erkek.
Ne?
Erkek olacak.
Herkes kız diyor.
Siz, ben bilmiyorum. Sizde de ilk erkek, bizde de ilk erkek erkek olacak.
Kaçma. Sen cinsiyeti biliyorsun ama sana sormalı mıyım?
Yo. Ben bir şey bilmiyorum ya.
Ha.
Birazdan herkes öğrenecek.
Tamam.
Duygularıma şey yapmayın. <laughs>
<laughs> Murat abi.
Erkek diyorum.
Erkek, yine erkek, tamam.
Evet. Kız hissediyorum.
Sarma gitti ya.
Gitti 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 gitti.
Onları alın.
Tencere demek ki.
O kadarı olacak canım.
Abla olsun. Yokuş aşağı burası ondan.
Evet. Bakalım hemen.
Yapın bakayım ben. Hadi. Ama ultrason bir, iki, üç. Evet.
Bak daha güzel oldu.
Gidiyor gidiyor pastaya doğru gidiyor.
Yok.
Çizdi mi pastayı?
Bak şu, sence görüntüyü bozan ne burada? Var mı bir şey?
Bence burası olmamalı.
Ya da alıyorsan parçası olarak al, etrafı böyle al biraz daha.
Ya da biraz daha
O zaman şöyle direkt bez parçası olarak
Olur.
Ömer nerede? Ömer sen bilmiyor musun? Zımbırtılar nerede?
Cebimde.
Canım bunlar bildiğin gibi değil.
Küçültelim istiyorsan.
Ha renk mi var üstünde?
Tamam. Oturun bir an önce.
Ben şimdiden başlattım bu arada, kesersiniz duruma göre.
Yakınlaştırdım da.
Start verin.
Dur bir fotoğraf çekilelim.
Emre evet, start, sen verirsin onu. Ben
Ben de çek.
Nasıl?
Böyle mi duralım?
Pastayı elinize mi dalacaksınız?
Ha böyle. Böyle.
Ha, ben de diyorum ki bu kadehi ne yapacağım?
Ben de siz onlar, onlardan
Bunu böyle koyayım mı?
Arkasına geçeyim bizi göremeyecekler ya.
Buraya bakın. Buraya bakın.
Oğlum siz arkanıza geçeceksin oğlum.
Devam et böyle şey yap.
Saçım iyi mi?
Durun durun. Ömer daha meşale ayarlıyor.
Sen abla.
Böyle oturmaları Buraya bakın ikiniz de.
Aşkım izle.
Anne.
İzliyor izliyor.
Hangisi? İzliyor izliyor. Hangisi çekiyor? Hangisine bakıyorum?
Şey, önce poz verelim.
Önce poz, verin.
Erkekmiş gibi.
Bakayım ya.
Biraz Bak şöyle.
Ya hadi ya.
Nur topu gibi.
Peki böyle mi dursak?
Hadi biraz sonra kendi söyleyecek.
Böyle mi?
Yani bence öyle daha iyi.
Tamam.
Bir de sarılın falan böyle fotoğraf çekiyor
Sanki bir şey hazırlanıyormuş gibi.
Nasıl sarılacağız?
Ya böyle ay geliyor gözükmüyor zaten de.
Aferin.
Nasıl sarılalım?
Ya birazcık gülün.
Sarılın birbirinize bakın falan.
İçinden geldiği gibi.
Ya birbirinize bakın.
Ya hadi gel.
Pastayı alıp suratına vuracağım
Ya olmuyor. Çok iyi gibi.
Birbirinize bakın.
Ama oturuşun yanlış demek ki abla.
Hadi
Tamam, dur bir dakika videoyu alayım.
Yakında ol, tamam mı?
Dur bir dakika.
Dur.
Biz yakıyoruz.
Hadi. Ya çok heyecanlandım.
Şey, yapıyorsunuz tamam pardon.
Hadi ya şimdi.
Ama biz birbirimize bakacağız Emre.
Bakmayacağız mı oraya?
Bakmayacağız.
Oradan duman geliyor.
Durun durun. Hadi.
Hadi. Hadi Elif. Hadi be.
Aa!
Emre hissettiğim
Tamam.
Anneme gösterin.
Elif, orman yandı. Anne.
Anne, anne.
Oğlum millet seni sönmüyor oğlum, nasıl sönmüyor? Oğlum sönmez.
Tamam bir şey uzaklaşın.
Abi Akif Emre'ne bak.
Dur lan çocuk düşecek.
Akif şoka girdi.
Şenol.
Ne oldu erkek diyenler?
Tamam be.
O iki üç kişi çıksın.
Erkek hepsi zaten.
Ben kız dedim.
Ay Tuğçe evet böyle kesilmiş kadehleri koyalım.
Kadehi, kadehi çek kadehi.
Yüksel abla ormanı yaktılar ya.
Anneme
Nasıl oluyor? İnşallah.
Gelme gelme. Dumanına gelme.
Olaylı kız.
Şimdi jandarma gelecek.
Aşağı gibi bitti, benimki niye bitti?
Evet anne baksana.
Biliyor muydu?
Kim? Bak anne.
Sanki bir tek biz bilmiyorduk.
Annem.
Kız daha ne kadar şaşıralım, şaşırdık ya.
Evet. Ama biz de bekliyoruz.
Evet. Ama ya.
Ya sana soramadım ne hissettiğini.
Kime? Ben biliyordum zaten.
Görkem söyledi zaten bana.
Ay Allah.
Boşu boşuna geldik. Ben biliyorum ki.
Ömer.
Hadi bakın.
Gidiyorum işte.
Böyle. Bir tane daha güzel hadi Emre.
Emre.
Evet doğru bildin. Ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey düşünmüyorum.
<laughs> Neden?
Duygulu bir şey yok yani, ne diyeceğim. Adam çekiyor suratımdan manyak.
Pasta da güzel ha, çilekliymiş.
Nasıl bildik?
Teyze tahminin neydi? Ben kız kız mıydı? Tabii. Erkek diyen herhangi birisi var mıydı? Benden başka? Hadi ya.
Sensin sensin, ver ver. Sen ne düşünüyorsun bakalım? Erkek.
Ya konuşmamın sonunda da hayırlı, hayırlısı olsun demiştim. Ama kızın farklı havası, erkeğin farklı havası var her zaman. Kız olur, giydiririz. Prenses elbiselerini sinemaya götürürüz yani.
Yok be.
Çekileceğim, çekileceğim.
Pembe gerçekten subliminalmiş.
Yeniden.
Buydu. Buydu işte. Çünkü Eylül hissetti.
Masam hazır değil.
Şimdi de bunu ye.
Hayır, bunu böyle arkaya taşırıyorum.
Böyle de zam geldi.